Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün İskandinavya'nın en büyük alışveriş merkezine geldim. Bir günlüğüne pizzacı olacağım tekrardan. Bir sekiz saat buradayım. Pizzacı olacağız yani. Burası çok büyük bir yer. Tabii Türkiye'deki gibi büyük değil ama İskandinavya'ya göre süper büyük. Buraya çok Norveçli gelir. Geneli alayı Norveçli. Buraya İsveçli gelmez çünkü İsveç fiyatlarına göre bura pahalı. Buraya çok Norveçli geldiği için fiyatlar biraz kabartılmış. Çünkü Norveçliler zengin. Norveçlilere o gözle bakılıyor burada. Yani Norveçliler zengin olduğu için e, biraz yüksek fiyat var. Onun için de İsveçli yok burada. Burada herkes Norveççe konuşur neredeyse. Personeller hariç. Ve restoranımız burası. Restoran İstanbul. Hadi kolay gelsin bana. Selamünaleyküm Kamil.
Ve aleykümselam. Hüseyin gözlerim yollarda kaldı.
<laughs> Sana mı açtırıyorlar pizzaları?
Ne yapıyorsun? He ya, pizzayı bana açtırıyorlar ya. Senin kadar olsa alamasam da böyle uğraşıyoruz işte.
Tamam, geliyorum hemen.
Tamam abi.
İyi de sen nasılsın?
İyi misin? Nasıl gidiyor?
Sağ olasın.
Selam arkadaşlar. Nasılsınız?
Kolay gelsin Bollu.
Oo toprağım. Hoş geldin ya.
Hoş bulduk. Ne haber?
Ne haber? İyi, sen ne yapıyorsun ha?
Bu bizim Rafet abi İsveçli olmuş şimdi.
İsveçli mi olmuş?
Evet. Vatandaşlığı aldı.
Vallahi ama.
He, geldi.
Hayırlı olsun kardeşim.
Eyvallah abi, sağ ol.
Hayırlı olsun.
Özlem insan.
Özlemiş.
Adamın kralı. <laughs>
<laughs> Ne haber kocuğum? Neredesin ya?
Bu
Oğlum seni
İyidir valla.
da, bu da Big Boss.
bekliyoruz, haberin olsun.
Big Boss adamın.
Merhaba Ümit abi, nasılsın? <laughs> İyidir, sağ olasın. Hadi ben giyinip bir şey yapıyorum.
Tamam. Vallahi bak içeride. Var mı yok mu bilmiyorum.
Ne var mı?
Şey, tişört falan.
Var, getirdim ben.
Evet arkadaşlar, şimdi Hüseyin'in pizza yapışına bakıyoruz. Hmm.
Biraz daha büyüteyim mi?
Yok, iyi.
Tamam.
Merhaba Erman Bey.
Merhaba kanki, nasılsın?
Kolay, kolay gelsin.
Sağ olasın.
Gel kanki şunu göster, hamuru göster gel. Ee, iki tane pizza üst üste gelince böyle açarım ben, huyumdur. Kenar vermeden ama kenarı vererek açarım. Bu hamur daha büyük, bu daha küçük. Bunu alır, unlarım. Sonra üstüne böyle kor, form veririm. <laughs> Şöyle. Şimdi tekrar içine un atarım. Şimdi de kapatır. Böyle.
Pizza Master ha?
Vay, önceden. Şimdi Truck Master.
Truck Master. Harbi o kadar iyi misin ya konuştuğun gibi?
Tırda mı?
Ha?
<laughs> Challenge yapalım istersen. <laughs>
Challenge ha? Arabada varım da tırda artık tecrübemiz yok yani.
Kamyonda yaparız.
Yok yok, normal binek arabada.
Yine arabada iyiyim ya. Kötü değilim.
Benim ehliyet yirmi dört sene. Ee, yirmi iki sene.
yirmi iki sene. Bayağı olmuş. Benim de on üç sene.
Az.
on üç sene oldu benim de.
Hangi pizzalar yapıyorsun Hüseyin Usta?
Capricciosa yapıyorum.
Capricciosa.
İçinde salam ve şey var. Mantar. Oldu. Böyle.
Pizzalar hazır. Şimdi fırına gidiyor. Bu kadar diyorsun yani.
Aynen. Çocuk oyuncağı ya. <laughs>
E, dereke
Aynen direkt ya. Tamam, işim bitti. Video çekmek için geldiydim. Şimdi eve gidiyorum. <laughs> Hadi bay bay, görüşürüz. Evet arkadaşlar. Size biraz işi göstereyim dedim. Biraz temiz un alalım. Şöyle. Aynı anda içeride pizzam var. Hamurun böyle delikleri oluşuyor altında. Buraya un batırmadan önce buralara bastırman lazım. O deliklerin kapanması için. Eğer bunu yapmazsan pizzayı açtıktan sonra yırtılır pizza. Böyle yaptıktan sonra komple una bulayıp çift taraflı şöyle göstereyim. <laughs> Çocukluktan kalan ya. on üç yaşında ben pizzacılığa başlamıştım. Okuldan sonra harçlık çıkarmak için.
Pizza Master.
Tamamdır. İlk aşama bitti. Şimdi bunları sallıyoruz. Ne açacağız? Tabak boyutunda açıyoruz. Her pizzeria farklı. Kimisi biraz tabaktan büyük, kimisi tabak boyunda. Şöyle aşağı yukarı bir tabak boyu bu kadar. Domates sos süreceğiz. Hı?
Maske
Ele bak ele.
<laughs> Bir tane gidiyorsun.
<laughs> İki el alırsam family pizza olur o. Tamam, bu böyle. Bir tane pepperoni gelecek şimdi birazdan. Ee, bir tane kebap pizzamız var. Kebap pizzada biraz soğan. Soğan. Mantar. Bir de tabii ki kebap. Kıyılmış kebap bunlar. Tadı güzeldir. Eğer Nordby Köpcentrum'a gelirseniz Tikveşli deyin kasaya. <laughs> Pizza bedava abicim. <laughs> Pizzalar bende. Pizzayı alırken hızlı bir şekilde daldırman lazım. Böyle. Atarken de aynı şekilde bırakıyorsun, kendi zaten kayıp gidiyor. Burada, burada self service vardır. Burada üçüncü numara diyor. Vesuvio bu pizzanın adı. Pizzayı alıp buraya koyuyorsun. üç numara. Buradan da üçe basıyorsun. Müşteri geliyor. Yani senin uğraşmana gerek yok. Ee, içeriden sipariş geliyor grillden. Siparişler de buradan geliyor. on beş numara. Pepperoni gelmiş. Kebap pizzamızı yaptık. Kebap pizzayı buraya asıyoruz. Bu askıda pizza böyle görünüyor. Buradaki her şey helaldir arkadaşlar. Her ürün.
Hüseyin abim adamın dibisin sen var ya, adamın kralısın.
Müşteri ben e, hiç bakmadan bile gelip alabiliyor. Çünkü bunlardan verdik. Bunlar numarasını ça- çağıran pök. Ki bunları bilirsiniz. İstanbul'da alışveriş merkezlerinde bundan var. Ee, burada yaklaşık on seneden beri var. Şu, güzel bir şey. İsveç'te her şey self service. Yani bir şeyi kendin yapman lazım ki zaten burada müşteriyi bulmak biraz imkansız çünkü devasa. Ee, bu da kebap sosumuz.
Uyku bekliyor.
Kebap pizzanın yanına bir tane sos veriyoruz. Tabii ki isteyen herkese bedava. Para almayız sostan. Ee, kola, Pepsi bedava işçilere. İstediğin kadar sınırsız içip yiyebiliyorsun bu dükkanda. Bugün eve karnımız büyük gideceğiz.
Bir haftalık.
Bir haftalık tırda yanıma erzak alacağım burada. Şimdi iki, dört, beş tane pizzamız var. Üst üste geldi. Hamur burada. Hamur üç tane burada var en azından. Üçünü alalım. Şu bir.
iki, üç. Tepsi burada kalsın. Yenisini koyalım buraya. Burada dört, beş. Şimdi anlattığım gibi delikleri kapamamız lazım ilk. Şöyle. Tır daha iyi arkadaşlar. beş tane hamuru üst üste koydum böyle. Şimdi içten yavaş yavaş öbürlerine zarar vermeden büyütüyoruz. Elimin gireceği kadar. Elim girdiği zaman içine tamamdır. Şimdi elim girebiliyor. Haydi bakalım. Tamamdır. beş tanesi açıldı. bir, iki, üç, dört, şu da beş. Önemli olan böyle çok açtığın zaman pizzayı beş tane mesela. Bu masanın üstünde fazla bekleyemez pizza. Bekletirsen eğer yapışır. Çünkü ben unsuz yapmayı severim pizzaları. Fazla un bırakmam üstünde yani. Yaklaşık ben işbaşı yapalı iki buçuk saat oldu arkadaşlar. İki buçuk saattir hiç durmadım da. Ee, ve yaklaşık altmış yetmiş pizzaya çıktık. Ee, <laughs> burada tek başınayım. Yani elim biraz boldur benim. Tırcılar herhalde öyle oluyor, bilmiyorum. Yani adamlar soruyor kaç ton atıyorsun bu tıra? Yükle abi, ne soruyorsun ya? Yükle diyorsun ya, aynı o şekil. <laughs> Abim burada ikide bir az at diyor. Az at, onu yemez müşteri diyor. Çok o diyor. Az at diyor. Az at. <laughs> Ben ne bileyim abi. Ben kendi yediğim gibi atıyorum üstüne. Dayıyorum üstüne ne varsa. <laughs> Onun için biraz elimi şimdi şey cimri alıştırıyorum. Az az atıyorum. Bu da bir tane Hawaii pizzası. Üstünde ananas ve ee, skinka var. Salam yani. <laughs> Al sizi de çekelim biraz. İş durmadı ki daha. Yok sizi de çekeceğim ama. Burada da grillciler duruyor. Günde kaç yemek çıkarıyorsunuz buradan?
iki bin beş yüz. <laughs> Tamam hafta sonları altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz o arada.
<laughs> Aşağı yukarı doksan pizzaya çıktık. doksan pizza ve saat aşağı yukarı üç buçuk oldu. Akşam yedide kapatıyoruz. sekizde herhalde tam hatır. Evet yedide olmaz lan. Bugün çünkü cumartesi.
Toprak.
Nasılsın Torpam? Ne yapıyorsun?
Toprak. Dökülüyor.
Aynen. <laughs> Liste önümde ee, bir tanesi, iki tane, üç tane, dört tane tavuk pizza geldi. Bir tane bonfile pizza geldi. Bonfile pizzayı yapmak biraz sıkıcı. Bonfileleri ayırıyorsun tek tek. Ee, pizzaları yapmak kolay da. Değişik sipariş gelince gıcık oluyorum ben. Mesela soğansız ister biri. Yok birisi bibersiz ister. Yok birisi tavuk yerine kebap at der. Öyle gıcık olurum yani. Öbür pizzalar pişti. Bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi numaralara bastım. Müşteriler gelip kendileri alacak orada. İnşallah karıştırmazlar. Bazen karıştırıyorlar. Hay. Ee, ben bunu yanlış yapmışım ya. Biber olmayacak bunda.
Toparla.
Hay Allah. <laughs>
Daha gelen.
Bunda biber olmayacak. Biberleri topluyorum. Tırımı özledim diyebilirim arkadaşlar. Şöyle bunda şey olacak, mantar olacak. Sonra bonfile olacak.
Bonfileye gel, bonfileye, şuna bak. Süper. Biraz baharat bonfilemize. Şöyle. Tamamdır. Evet, yoruldum baya. Alışkın değilim böyle işe.
Bu yirmi dört numara geliyor mu abicim?
Ne diyorsun Cumali?
yirmi dört numara.
yirmi dört numara içeride.
Kaç dakika geliyor adam? O da bozuk ben bilmiyorum ki.
Ee, beş dakika max. Pişiyorlar.
Family Bu, bu çalışıyor mu şimdi?
on beş dakikada olur demişsiniz. Çalışıyor.
Sesli.
Sesi de alıyor. Söyle. Seslen Türkiye'ye.
Sen max kaç like alıyorsun max?
Bilmiyorum. iki üç bin.
Bayan Hoca gel buraya. Evet arkadaşlar. Bu video beğenmeyi unutmayın.
Sebep?
üç bin like geçerse patron bize maaşları zam edecek. Bir de Hüseyin, Hüseyin abi de tatlı ısmarlayacak.
Tamam hadi öyle olsun.
Ondan like yap. Zaten bozkırlar, bozkırlar sözü tutuyorlar.
Bozkırlı lan ne buzkırı.
Bozkırlara sözü tutuyorlar. Türkçemiz.
<laughs>
Üstüm battı komple. seksen pizzalık oldum tam. Adamın pizzasını yaktım yanlışlıkla. Kusura bakmayın. <laughs> Bu, bu özel bir kıymadır. Acıyla, acı sosuyla e, terbiye edilmiştir. Şimdi tamam burası. Şimdi stres olmaya <laughs> başladım arkadaşlar. yüz pizzaya çıktık. Ee, üç, beş, altı pizza da. Fırında da pizzalarımız var. Buraya da altı tane açtım. Hepsi farklı farklı pizza. Şimdi zor olacak biraz. Elimizi hızlı alıştıralım. Pizza yağmuruna tutuldum. Burada altı pizza var. Şimdi yedi pizza daha geldi. <laughs> Ulan her gün yapsam problem değil de. En son burada çalışalı iki sene olmuştur. Hızlı hızlı yapıyorum artık. Pek özen ve aşkla yapamıyorum şimdi. Hızlı hızlı yapmam lazım. Bir tanesi margarita, sadece peynir, bol peynirli olsun o. Şimdi işim bitti. İşim bitti derken sipariş bitti. Hemen buraları toparlayıp e, malzemeleri yığacağım. Bir dahaki iş dalgasına hemen malzeme yığacağız. İlk öncelikle peynir dolduracağım. Peynirimiz aşağıda yaklaşık bir kocaman, devasa. Evet arkadaşlar, bir tane özel sipariş var. Börek gibi pizza. Hepsi normal düz açıldı. Bu bunda kenar yok. Bunun kenarını böyle açtık. Bu içe kapalı pizza olacak. Inbakad pizza diyorlar buna. Ve bunda salam olacak. Böyle.
Domates sosunu ben ortasına atarım genelde. Bir kepçe şöyle. Yayalım biraz. Tamam. Sonra üstüne peynir. Peynir böyle üstüne eriyince süper oluyor. Bunun yapılımını şöyle yapıyorsun. Komple kenardan atıyorsun ama ilk şunları bir yapayım. Aradan çıksınlar. Kamerayı düzgün koyayım. Öyle bir görün nasıl yapıldığını bu pizzanın. Ne yapıyorsun adamım?
Ne yapayım valla? Aynı devam.
İyi.
Sen ne yapıyorsun?
Hiç, ben de inbox pizza nasıl yapılıyor onu göstereceğim şimdi.
Ama maşallahın var, sen de var ya bereketli adamsın ha. Bugün iyi pizza sattın.
Ee, yüz otuz pizzanın üstüne çıkmış şimdi.
yüz otuz pizza maşallah.
Aynen. Tek başına yüz otuz. Ya benim için, tırcı adam için çok.
Aa, senin.
Pizzacı olsak ne ki?
Yani.
Gençliğimde üç yüz elli pizza satıyordum ben.
üç yüz elli pizza.
Bir günde. Göteborg kalesi olduğu zaman.
İnanırım.
Şimdi şöyle göstereyim <laughs> arkadaşlar. Kenardan şöyle büküyorum ben. Eşit yapıyorum. Sonra eziyorum. Annem evde börek yaptığım zaman <laughs> hep bana kapattırır. <laughs> Şöyle.
Senin de on parmağında on marifet.
Şöyle arkadaşlar. Bir tarafını boş bıraktım. Şurada küçük bir delik bıraktım. İki parmak sığacak kadar. Yanlarını da iyicene ezdim. Şimdi şöyle yapacağız. İki parmağı içine sokup aktarıp şöyle. Biraz daha kapatalım. Tam iyi kapanmamış. Çok un koymuşsun. Böyle havaya bastırıp yukarıda kapattığınız zaman da içine hava giriyor. Böyle güzel duruyor sonra. Sonra buradan form veriyorsun.
Ben ilk defa böyle açanı gördüm. Bizimkiler hep yatırır üstüne katlar.
Yok, ben onlar amatör. Şöyle. Bak ne kadar güzel oldu. Havalı oldu bak. Böyle form verdim. Bunu yiyen kişi şimdi memnun kalacak. Pizzamız oldu. Biraz yağ sürüyoruz. Ve biraz kekik. Afiyet olsun. İş durakladı. Akşam oluyor çünkü hava karardı, artık dönmeye başladı millet. Saat şu an kaç? Saat beş. iki saat sonra kapatacağız. Gördüğünüz gibi bayağı bir sakin.
Sakinleşti yani. Şimdi ben kendime pizza yapacağım. Aynı anda bir tane pizza geldi sipariş. Hem o pizzayı açacağım hem kendi pizzamı açacağım. Benim kendi pizzam yalan oldu arkadaşlar. dört pizza daha geldi. İlk onları yapacağım. Ondan sonra kendi pizzamla uğraşacağım. Kendi pizzama vakit geldi. Video çekiyorum. Kamil.
Niye mi çekiyorsun?
Aynen.
Bu adamın pizzası adamlığı kadar güzel işte.
<laughs> Allah razı olsun. Ben ne atarım üstüne? Birazcık soğan, çok az. Tamam. Birazcık mantar. O da tamam. Bugün iki üç kişi beni övdü. Ee, yemeğimi beğeniyorlar çünkü böyle sevgiyle yapıyorum böyle. <laughs> Yok, biz işin içinde değiliz. Hani aşkla yapıyorum canım. Özenerek yapıyorum. Tamamdır. Biraz sarımsak. Taze sarımsak bu. Şöyle sarımsak. Acıyı attık. Sarımsak. Şimdi bu olduktan piştikten sonra bunun üstüne biraz tavuk kebabı, biraz da normal kebap açacağım. Döner. Karışık bir şey olacak, güzel olacak. Evet, pizzaları çıkardım fırından. Benim pizza da çıkmak üzere. Şu pizzaların güzelliğine bakın arkadaşlar. Maalesef GoPro'dan flash'lı gösteriyor ama çok güzel, çıtır çıtır. Altı da güzel pişti. Afiyetle yesinler. Biraz tavuk.
Tavuk.
Biraz da biraz da et döner.
Biraz da et. Toprağımın yaptığı pizzalara bak ya.
Heh.
Vallahi.
Tamam.
Şaheser, şaheser.
Bir de üstüne etçük sos. Tamam. Bu klasik İsveç pizzası. Kebap pizza.
Pizzacıların kralı yani bu.
<laughs> Sağ olasın Torpam. Tabii ben biraz mix yaptım. Tavuk dönerle kebap döneri. Tadı, tadı efsane. <laughs> Bugün övgü aldığım kadar var. Ya kendimde biraz uzun zaman oldu pizzacılık yapmayalı. Açıkçası unutmamışsın bu işi. Sonuçta ilk öğrendiğim meslek pizzacılıktı. Restoran, aşçılık, o tür şeyler. Daha ben mutfakta da çalıştım. Çok çalıştım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Tadı, tadı süper arkadaşlar. Tadı gerçekten de efsane. Videoyu beğenmişsiniz eğer like atma ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize süper iyi bakın. Ve buraya gelirseniz eğer Nordby Köpcentrum'a benden selam çakın. İcabına bakarız. Hadi Allah'a emanet.